Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu saatte görmüş olduğunuz gibi Euro Truck Simulator 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Berat var. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Berat'ın kanalının açıklama kısmında sağ üstteki butonda yorumlarda kanalın önerilen kanallarında bulabilirsiniz. Onun kanalına abone olmayı unutmayın.
Ben şöyle bir çıkayım.
Osnabrück'e doğru yolculuğumuz başladı. Aman dikkat et, çok taklaya gelmeyelim.
Aynen. Ama tır güzel oldu.
Güzel bordo bordo. Biliyorsun bordoyu severiz.
Aynen.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
O nasıl dönüştür? Yavaş dön.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Sen gel benim önüme geç.
Kaç ton? 18 ton benim.
Benim de 18 ton.
Aynı tonlar.
Ne taşıyorsun?
Peynir olması gerekiyor. Tekrar bakayım. Aynen. Sağ şeride gir.
Ben de peynir. Geçtim sağa.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Dur dur göbek var dur sollama.
Ben sollamıyorum zaten.
Şu göbeği ha. Bundan sonra geç geçiyorsan.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bakalım Mercedes yatar mı? Bugün yatmaz mı? Basmaya çalışıyorum da yetişemedi.
Ha, ben gazı bırakmıştım baktım gelmiyorsun geri bastım.
Fazla gazlamıyorum. Ben 80 niye geçemiyorum?
Harbiden ben de geçemedim 80'i.
Hız limiti var mıydı?
Bilmiyorum.
Yok diye girdik.
Ha şimdi şehir içi o zaman 80, şehirden sonrası yok herhalde.
Hem şehir dışı kaç? Yani yavaş yavaş ibre hareketlenmeye başladı.
110 değil. Şu an 90, 97, 100,
Ben 98, 99, 100. Biraz sağa gireyim de.
105.
105'i yeni gördüm.
Dur kapattım.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Sola döneceğiz. Aman yavaş dikkat et.
Ya yanlış hızlı kapandı ya.
Taklaya gelmeyelim.
Sola dönün.
Pingimiz yok Allah'a şükür. Değil mi? Aynen.
Çarpmadın değil mi?
Yok, bir yere çarpmadım.
Yani ben de çarpmamışım.
Uzun bir uğraştan sonra yokuş çıkmayı başardı tır. Çekmiyor.
Aracı sıfır aldığımız için depolarımız full.
Çekmiyor araç.
18 ton taşıyorsun.
Düz ilerleyin.
Çekmez tabi. Peynirler ağır.
<laughs> Gel abi biz buradan U yapalım. Türkiye'ye doğru gidelim biz. <laughs> Peynirleri abi 81 ile dağıtalım.
Kars'a götürelim.
Kars'tan ticaretini yaparız.
Aynen. 107, 108, 109, 110.
Şöyle tepeyi de açayım. Aman aman aman.
Ne bak sınırı yok. 112.
Ben daha 107'yi yeni gördüm.
Ve sonra düz devam edin.
117, 118, 119.
Sola döneceğiz, dikkat
100.
Düz ilerleyin.
et.
Aynen.
Aman. Ben şu an 118, 117.
120,
Abi sen biraz yavaşla lan, ne yaptın?
Solda ve sonra düz devam edin.
117'deyim. Viraja giriyoruz.
Düz ilerleyin.
İbre zaten İbrede.
Yavaş. Yavaş. Keskin burası.
Merak etme. İbrede zaten son hız 120.
Ben 120 deviriyorum biliyorsun.
<laughs> Adam imkansız başarıyor ya. Biraz şey yap da aramızda 200 metre oldu.
Kestim gaz kestim gel.
<laughs> Yetişemiyorum.
95-94'te gidiyorum işte.
Aman dikkat, yavaş.
80'e kadar düştüm bak hadi.
Ben abi 111 ile geliyorum.
Yavaş yavaş gel, yol daralıyor. Tek şeride düştüm.
Hı, geldim. Fazla basmayalım abi. Düzgün böyle sakin sakin. Arkadaşlar Başkent Lojistik şirketimizin Discord grubuna açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Siz de katılmayı unutmayın. Başkent Lojistik iyi oyunlar diler. Aman şeridin taştın geçtin.
Ol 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 ol.
Oğlum bu nasıl bir tır yatacak lan?
Dört tekerlek ya o yüzden.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Lan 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 lan.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Hadi be.
Şaha kalktım.
Gördüm var ya, takla mı attın?
Keşke taklatsam.
Sıkıştın mı?
Keşke sıkılsam.
Ne oldu lan?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Uzun bir yol geldim tekrardan.
Evet, geldin mi?
Of çarpıyordu. Şöyle senin önüne ben bir geçeyim. Uzun uğraşlar sonucunda başardım.
Geç geç. Buradan mı giriyoruz?
Hı hı.
Sorun değil. Yeni rota
Burada yok herhalde çarpma yok, yokmuş.
Burada yok. Bin dedim.
Yeni rota bulunuyor.
Direkt.
Size yeni bir rota.
Bin abi hiç uğur.
Karşıdayım ben. Karşıdayım ben.
Pardon. Şöyle biraz uzaklaştırayım mikrofonu. Heh.
Şöyle güzel bir genişten dönüşümüzü de alalım. Şey yap. Dur ben şöyle bir çıkayım.
Sen çık.
Burada normaldi. Şu an şeyden çıktık.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Şu an sana selektörüm nasıl geliyor?
Çarpışma.
Tepedekiler yanıyor mu? Mesela aynadan bakınca.
Bekle bir.
Sağa dönün.
Şöyle bir duram. Çak bakayım. Gel, yanıyor.
Sana nasıl geliyor? Şey mi? Normal farın şeyi gibi mi geliyor?
Yakınsan içimi aydınlatıyor. Hani arabanın içi aydınlanıyor.
Sola dönün.
Şu an aydınlanıyor mu mesela?
Hı hı. Sen ya selektör atmasan şu an zifiri karanlık. Arabanın içindeki o tuşların ışığı falan şey oluyor. Gözüküyor. Onun ışığı var. Sen aydınlattığında tırımın her yeri aydınlık.
Bak kapandı, açıldı, kapandı, açıldı. Tak diyor köprüye takılıyor mesela.
Lan.
<laughs> Çekil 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 çarpacağım. Sağa geç. Lan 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 şeye vuruyordum, bariyere vuruyordum.
Sağa geçtim. Fazla gazlamayalım. Yüzü geçmeyelim.
Tamam.
Kaza yapıyoruz çünkü.
120 ile giden ben. <laughs>
<laughs> 99, 100 sabit.
Ha, 100 sabit mi? 102 sabit de vurduk yere 100'e düştü. Lan niye hız kaybediyor? Şeyi mi açmadım?
Aman dikkat.
Yol bilgisayar ne kadar karışık.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Yavuzcan çarpacağım.
Yok abi çarpmam çarpmam.
Çarpışacağız.
Şeridimde güzelce dönmeye çalışıyorum. Aman frene bas. Frene of. Of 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 of.
Oldu.
Çok iyi geçirecektin bana.
En son anda toparladım. O yüzden
Ya benim aynayı aldın götürdün ya. Dedim ayna. Ayna senden değerli benim.
Aa, kırmızı renk senin mi?
Hı?
Ön koltuğumda ayna var diyorum. Kırmızı renk senin mi?
Altı harf kromlu değil mi?
Aynen.
Benim abi. Sen o şey yap. Bittiğinde
Delmiş geçmiş.
Dorseyi teslim ettiğimizde şey yaparız onu.
Mehmet Usta'ya götür taktırırız.
Gidelim sanayide Mehmet Usta'ya bir taktırak şunu. Ya geçen sanayide şeye gittim. Ahmet Usta'nın yanına. Benim tırın şeyi. Silecekler çalışmıyordu. Dedim Ahmet Usta. Silecekler çalışmıyor. Nedir bunun oluru? Ne sıkıntısı nedir dedim. Motor inecek 15.000 dedi ya.
Ya sen V12 motoru neden indiriyorsun ki?
Dedim abi belki silecekti sıkıntı vardır.
Aa, yol herhalde bu yol herhalde Yavuzcan'ın 180, 185 falan gördüm. 190 gördüm yol buraydı herhalde.
Ben...
Buraydı.
Aa, bura çok güzel bir şey ya.
Buraya gelip beyler.
Skoda. Skoda'yla basacaksın gaza. Biraz yavaşla da kardeşim bize yetişecek.
106 ile gidiyorum. Gel gaz kestim.
Ben de 106 ile gidiyorum. 105'e düştüm.
Öbür gördüm. Tünelin içi kapkaranlık bir aydınlattım.
Of ne güzel aydınlattım ben de.
Hah, gördüm seni. Sol mu sağ mı?
116 ile geliyorum.
Sol mu sağ mı?
Aman dikkat, çarpışacağız.
Böyle vurdu mu vurmadı mı? O vurmadı. O,
Çarpışacağız ya, yavaş.
Düz ilerleyin.
o, o. Düz yolda devrileceğiz şimdi.
Sağ şeride gir. Şeridine gir. Şeridine gir. Alan konsol açtık yanlışlıkla. Of, pingim var.
Benim mi?
Benim. Abi sıkıştırıyorsun.
Yok. Pardon pardon pardon. Çok pardon. Pinge bakıyordum.
<laughs> Aman aman şurada hafif bir
Lan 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 lan. Böyle İki tekerde gittim.
yumuşak bir fren. Tık tık. Biraz şey
Ben gaza basarak yok bizde.
<laughs> biraz gaz kes de şey yapak ya.
Ne ya? Oğlum yan yana gidemiyoruz.
Çok çabuk gelişiyor.
Biz yan yana gidemiyoruz.
Abi el freni çek, bekle, aynı anda kalkış yapalım. Yüzü gördüğümüzde sabitleyelim. Kabul.
Hı, biz yan yana gidemiyoruz.
Aman dikkat edeceğim.
Şurada senin için gaz kestim. Hadi geç sen.
Hadi ben geçeyim ben de.
Sen geç yoksa biz yan yana harbi harbi gidemiyoruz. De tırın rengi biraz açık sanki ya.
Valla ben bordo yapmaya çalıştım.
Tam, tam bordo değil tırın rengi.
Tırın rengin kodu yok ki.
Aynen rengin kodu olsa.
Ha, şey yapardık.
Üç kere yuvarlak.
Aslında ben bu rengin kodunu öğrenirim de <laughs> zahmetli olur.
Wallhack diyor.
<laughs> Yok abi, buradan ekran görüntüsü alacaksın. Bir Photoshop uygulamasına gireceksin, orada renk kodunu öğrenirsin.
Hmm.
Photoshop'umuz sağ olsun. Dur. Aha. Çok hızlı.
Telif olmasaydı burada bir Azer Baba.
Müslüm Baba ya da.
Duygularım darmadağın.
Tamam yeter, fazla şey yapmayalım da.
Sonra devam edin.
Mas. Dır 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 dır. Aa, gözüm aydınlandı.
Düz ilerleyin.
Diye girerdik.
Ben de kalp sende olsa.
Dikkat, yavaşla yavaşla, tek şerit.
Tek şeritmiş.
Tek şerit, dikkat. Burada yavaş yavaş girelim. Frene bas, frene bas, frene bas.
Ama vurdum zaten. İyi Allah'tan hasar yok.
Frene bas, dur.
Neden?
Dur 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 dur.
Lan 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 lan. Ya ben yolun kenarına duracaksın diye bekledim.
Neyse Allah'tan şey doğrusu şey takılmadı. Aa, hadi geçmiyorum. Geç de görek diyecektim. Ama diyemedim.
Selam. Dorse takıldı.
Geç abi geç, normal şey yapak. Benim burası sarı değilmiş ya.
Allah Allah, bende sarı buralar.
Heh, burası sarıydı da şu an sarı yapmaya başladı. Dur şöyle biraz freni basılayım. %2 tır, %3 dorse, %8 yük.
Fix yazdım.
Benim 147.
Yine. %2 tırın hasarı, %2 yükün hasarı, %6 da dorsenin hasarı. Tırın hasarı 20 küsürdü de fix yazdım.
Bakalım tatminkar mı diyecek? Ne diyecek?
Çekil la çekil. Sağa geç. Sağa geç çabuk çabuk çabuk. Bak tırın rengi biraz pembeye çalıyor. Bordo değil, vişne çürüyor herhalde tırın rengi.
Aman.
Ya oha, hasar 24 oldu. Ya alt F4 ya.
Hocam bu. Abi geldin sen bana vurdun durduk yerde.
Ben düz gidiyorum, sen sola geliyorsun daha. Bak ben sana soldan çekildim.
Ben abi bak videoda izlersin, ben düz şeridine giderken sen geldin bana yandan dokundun. Aynamı tekrar aldın götürdün.
O zaman oyunda bir şey var. Sen çünkü bak ben düz gidiyordum, sen sola döndüm, bir an sola geçtim. O sırada benim arka yüküme vurdum. Nasıl olduysa önden hasar aldı işte.
Önden vurdum ben de.
24 tırın hasarı, 11 yükün hasarı, 4'te şeyin pardon 4 yükün, 11 dorsenin, 24'te tırın. Sen bana dokunmadan geçsene. Geç git.
Bana dokunmayan bin yıl yaşasın diyorsun. Biz mi çok hızlı gidiyoruz yoksa?
Biz hızlı gitmiyoruz. Biz kaza yapıyoruz sürekli.
<laughs> Vallahi ya. Oy. Ama bak şeyi güzel olmuş. 5 kamerasıyla bakıyorum da öndeki o şey sarılar.
Değil mi?
Şöyle bir yerde duralım.
Niye?
Bakalım şeyle. Hem senin öndekine hem benimkine.
Durmadan bir iki dakika önce söyle de ben de ona göre dur.
Tamam. Şey ya, sağ altta müsait bir yer bulursak benzinlik, yatakhane falan.
Evet tamam.
Bunun gibi bir şey bulursak.
Oğlum yol bu kadar uzun muydu? Haritada kısa gözüküyordu.
Vallahi. <laughs> Şu an 90. Her şey yolda müsait bir yer bulamazsak çekelim kenara. Bir inceleyelim tırları. Kaça gidiyorsun?
116.
118.
120 değil 116, şaka yaptım.
17'ye düştüm, 16'ya düştü.
18 gördü, 16'ya geri
15'e düştü. Hız kaybediyoruz. 14'e düştü. Hız kaybediyoruz. Sağ camı kapatın.
Onu aç.
Ha dur, sağda müsait bir yer var.
Aha iyi var.
Sinyalimi verdim, sağ şeride geçtim.
Şimdi geliyor mu bak selektörüm?
Yok. Ama 5 kamerasıyla baktığımda gözüküyor.
Bak ben de şu an ta senin tırın arkasını aydınlatıyorum mesela.
Şöyle güzel bir. Tamam abi, yanıma geç. Yanıma. Burada çarpma var, dikkat. Yanıma geç. Kafadan gir. Gel hocam, gel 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 gel. Dur şu şeyi kapatayım.
Of çok iyi.
Senin orada şey ışıklar var. Ben ışığı altı aldım. Ha öyle de üstte de şey yapmışsın. Normal çekerler. Ne kadar güzel şey yanıyor. Neyse.
Aynen.
Uyumlu uyumlu. Bir o şey yanıyor, bir normal eklediğin.
<laughs> Onu seviyorum işte o yüzden.
Neyse çıkalım. Ben bir fix atayım.
Ben atamıyorum işte, süresi var. Süresi bitti, ne güzel yaptım, ondan sonra taklaya geldik. Lan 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 sağa geç.
Sağdayım zaten.
Şu yan yana giderken elim ayağıma dolanıyor.
<laughs> Bir anda şey yapacağız, kaza yapacağız, taklaya gireceğiz.
Benim dorse senin dorseye geliyor. Sen dorse benim yüke geliyor.
Düğüm oluşuyor hepsi.
Aynen. Ondan sonra bir bakıyoruz ben seni sürüyorum.
Of, pingimiz var.
Yo 90
İkimizin de. Benim 150, 154, senin 163. Oğlum beni sıkıştırıyorsun lan.
şimdi oğlum aramızda bayağı mesafe var harbiden.
Ben şu an emniyet şeridindeyim.
Tam biliyorum şu an emniyet şeridindesin de aramızda mesafe.
Ve solumda sen hemen sol şerittesin.
Motor arızası dedi, sağa mı giriyorduk?
Yok. Sen beni sıkıştırdın diye frene basıldım.
Ha, ben de motor arızası verdi bir an yolu kaçırdım. Sen de sağdan gidiyordun.
Peki <laughs> sola dönemedim ki abi. Tam gideceğim. Sen iyice sağ şeride sıkıştırdın beni. Buradan 155'e sesleniyorum.
Diyorum işte biraz zannettim.
155'tekiler. Müdürüm, amirim, başkomiserim alın bunu. <laughs> Sıkıştırıyor beni.
Bu ehliyetin el koyun diyor. Tırı bağlayın diyor.
<laughs> Dorseyi, tırı hepsini bağlayın.
Bak tam 100 pingin var bende. Benim de 87 var.
Bende 96, benimki seninki 89. 92 oldu. 92 92 şu an.
Oyunda bir şeylik var.
Öyle bir şey var yani. Şeyde mesela dün gece şey yaparken ben seni geçtim ama sen de geçmedin diye gözüküyordu.
Geç. Sen benim içimdeydin. Halbuki önde aramızda bir sürü mesafe vardı.
Ben mesafeyi açmıştım.
Oha 126 oldu, 120 oldu seninki.
Bek.
Benim 91 senin 120.
Ay şu koltuğa. Benim 90-93.
Benim de şu senin 108, benim 90.
Bekliyorum seni biraz.
Şimdi birazdan ikimiz de kickleyecekler.
Ve sonra sağa dönün.
Pink'ten sağ üstte offline'ı göreceğiz.
Aynen.
Sağa dönün.
Seri dön biraz. El freni çekeceğim şimdi Tokyo Drift.
<laughs>
Ta. Bu
Farklı yere atacaktık.
bir bela geliyor. Vın.
Yani beni takip etme.
Gece 3'te de tır sürülmez yani.
Şey vardı bir ara. YouTube'da popülerdi.
Düz ilerleyin.
Frene bas da ışıkta duralım. Gece 3'te sakın GTA'ya girme. Gece 3'te Minecraft'a girme.
Aynen. <laughs> Sen de ya gece 3'te sakın 100 aman ETS girme.
Öyle. Evet, ETS multiplayer'e girme. <laughs> Sağ mı döneceksin?
Aynen sağa döneceğim ben. Dur ben sağa döneyim.
Geç geç. Ben düz devam ediyorum.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah. Görüşürüz.
O nasıl korna lan? Havalı kornaya bak şey gibi. Neydi o kornanın ismi? Vapur kornası gibi aynı.
Sola dönmeye hazırlanın.
Çok değişik. Kornalarımız var. Şey hatırlıyor musun?
Ne ya?
Yük almaya bir yere girdiğimizde kapalı bir alanda tünel gibi yerden geçiyorduk.
Yoruldu ABD.
Aynen.
<laughs> Yeah. Biz o şey oraya girene kadar sene geçiyordu. Makul ne ya?
Tatminkar.
Bekle abi orada hemen geleyim yanına.
Emin misin? Yoksa ben geleyim yanına.
Yok abi bekle ben hemen uçuyorum.
Tamirhaneye gel ya. Tamirhaneye gidelim.
Tamam abi.
Oradan da tır tamir ettiririm. Saat 3:51.
Oğlum tamirhane de şehrin dışına koymuşlar resmen. Nasıl bir uzaklıktır? Of 110 pingim var. Şöyle güzel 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 dönüşümüzü yapıyoruz.
Oha 238'e çıktı benimki.
Lan onun göbeği görmedim.
Bekliyorum şu an. Tamam abi, kafadan gir buraya yine.
Evet.
Gel hocam, gel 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 gel.
Dur dur dur.
Selektör ata ata gel yanıma. Yanıma gir, tam yanıma. Aman hocam, TEDAŞ'la anlaşmalı mısın? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok Berat'la birlikte video gelmiş için videoyu beğenmeyi unutmayın. Berat'ın kanalı sağ butonundan, açıklama kısmından, yorumlardan, kanalımın önerilen kanallardan bulabilirsiniz. Onun kanalına abone olmayı unutmayın.
Bulmadıysanız yorum atın.
Beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Şu an altta çıkan Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.